Hiç kimse, hiç kimse çok bilmiş edasıyla, mürebbiye edasıyla parmağını sallayarak bize istikamet gösteremez. Rota belirleyemez. Efendilik taslayamaz. Bizim rehberimiz millettir. Biz milletin önüne neyle çıktık? Parti programımızla çıktık. Tüzüğümüzle çıktık. Seçim beyannamemizle çıktık. Hükümet programımızla çıktık. Bizim rotamız, istikametimiz, yöntemlerimiz bellidir. Bu hükümetin gizli ajandası var. Bu hükümetin gizli niyetleri var. Bu hükümet takiye yapıyor diyerek ensemizde boza pişirilmesine asla ve asla müsaade etmeyiz. Zira bizim iktidarımızda ikna odaları yok Sayın Kılıçdaroğlu. Bu ülkede on yıllar boyunca dindarlara ikinci sınıf muamelesi yapıldı. Namaz kılanlar, oruç tutanlar, sakallılar, başörtülüler, hatta selamun aleyküm diyenler aşağılandı, dışlandı, ötelendi, dini eserler yasaklandı, camiler kapatıldı, Kur'an öğrenmek isteyenlerin, İmam Hatip okullarına gitmek isteyenlerin yolları kesildi, orta kısımlar kapatıldı. Bu ülkede on yıllar boyunca tek parti dönemindeki C H P tarafından gençlik için zararlı alışkanlıklar özendirilirken gençliğin dinini öğrenmesi yasaklandı. Engellendi. Gençler kendi değerlerine yabancı hale getirildi. bin dokuz yüz kırklardan söz etmiyorum değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz doksanlarda, iki binli yıllarda ikna odalarında başörtülü kızlara işkence edenler C H P tarafından korundu, desteklendi ve milletvekili yapılarak ödüllendirildi. Çıkmışlar bize elinizde dindarlığı ölçecek alet mi var diye soruyorlar. Biz dindarlık ölçme meraklısı değiliz. Böyle bir yetkinin bizde olduğunu iddia edenlerden hiç olmadık. Çünkü bizim uluhiyet kavgamız yok. Ancak kadiri mutlak olan Allah'a aittir. Bize değil. Ama merak ediyorum. Siz bu ülkede yıllarca laikliği nasıl ölçtünüz? Hangi cihazı kullandınız? Önce bunu bir anlatın.
Üniversite kapılarında başörtülü kızların laikliğini nasıl ölçtünüz? Bunu anlatın. İkna odalarında kızlara hangi araçlarla işkence yaptınız? Bunu anlatın. Başörtüsüyle ilgili düzenlemeyi ey Kılıçdaroğlu neden Anayasa Mahkemesi'ne götürdünüz? Siz önce millete bunu anlatın. Şimdi dindar bir nesil derken neyi kastettiğimi anlıyor musunuz? Ey köşelerinde yazanlar, görsel medyada televizyonlara çıkanlar, neden bunu niçin söylediğimi anlıyor musunuz? İmam hatiplerle sorununuz ne? Meslek liseleriyle meseleniz ne? Katsayı konusuna neden bu kadar takıldınız? Siz önce bunu anlatın. Bakın aziz milletime sesleniyorum. Sadece bize oy verenlere değil, yetmiş beş milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına sesleniyorum. Biz dokuz yıldır hiçbir dayatmanın içinde olmadık. Bugün de değiliz, yarın da olmayacağız. Biz birilerinin geçmişte yaptığı gibi öğrenci formatlama gayretinde değiliz. İşte dün eğitimde tarihi bir adım attık. Az önce söylediğim gibi örneği olmayan bir uygulamayı başlattık. on yedi ilimizde elli iki okulda Fatih projesi başladı. Eylül ayına kadar Türkiye genelindeki liselerin yarısında Fatih projesi uygulamaya geçecek. dört yıl içinde Türkiye genelindeki kırk iki bin okul, beş yüz yetmiş bin derslik akıllı tahtaya, hızlı internete, yüksek teknolojili eğitim cihazlarına kavuşacak. Bakın dün biz Karacaören'de, Altındağ ilçesi, Karacaören'de, oradaki TOKİ bloklarının içinde Sabahattin Zaim Anadolu Lisesi'nde akıllı tahtaları ve bu tabletlerin dağıtımını yaptık. Orada olanların büyük bir çoğunluğu yoksul ailelerin çocukları. Bak orada dağıttık. Ama aynı anda az önce ifade ettiğim gibi Türkiye'nin değişik vilayetlerinde, on yedi vilayette bunlar dağıtıldı. Asla istisnası yok. Zengin fakir ayrımı asla yok. Bunu bilmeyen proflara da sesleniyorum. Bakıyorum önünde koskoca prof akşam bunu söylüyor. Yoksullara eğilmedi diyor AK Parti iktidarı. Vah zavallı vah. Önce bunları öğren.